Başlattım.
Şimdi gençler, staj defterini doldururken önce iş takvimine bakıyorsunuz. İnternetten yazın 2023-2024 çalışma takvimi diye, sizin karşınıza şöyle bir takvim gelir. Bunu ben hazırlamadım. İnternetten aldım. Sonra buradaki tarihleri staja gittiğiniz güne göre yazıyorsunuz. Mesela bizim ilk hafta, birinci hafta staja gittiğimiz gün 13 Eylül. 13 Eylül'de gidiyorsunuz. Çarşamba gününe denk geliyor. Cuma günü de 15 Eylül. Yani işin başlama ve bitiş tarihini buna göre yazacaksınız. Bu birinci haftamız. Tek tek yazdık. Önümüze toplam 36 hafta geliyor. Toplamda iş takvimine göre 36 haftamız var. Ama bizim zümremizin belirlediği toplam 46 tane konu var. 36 konu olsaydı direkt her haftaya bir konu yazın diyecektim. Ama zümre kararıyla 46 tane konu belirlendiği için 10 tane konuyu biz ikişerli yazacağız. Yani tutacağız mesela iki tane konu. Şu iki konuyu siz kafanıza göre birleştirebilirsiniz. Araştırmanızda hangi iki konuyu az buluyorsanız onları birleştirerek yazın. Mesela 3. ile 4. konuyu ben birleştirip bir hafta olarak yazabilirim. Bu şekilde 10 tane konuyu birleştirdiğimizde 36 hafta olmuş olacak. Yani defterimize 36 haftayı sağlamış olduk. Sonra tuttuk. Şöyle bir saydım. Kırtasiyeden alınan defterde toplam 30 sayfa var. Bizim normalde 36 tane sayfamız oluyor. O yüzden ne yapacağız? Bu defa da bu 6 haftayı birleştirmemiz gerekecek ki deftere sığsın. Ne yapacağız? Mesela birinci hafta normalde diyelim ki şuraya bir konuyu yazacaktık ya da iki konuyu birleştirip yazacaktık. O zaman ne yapacağız? Bunun arkasına bir haftayı daha yazacağız. Toplam böyle arkalı önlü kullanacağınız 6 tane sayfanız olacak ki defterinize sığsın. Çünkü elimizde 30 sayfa var ama 36 tane konu var. Ha, diyelim ki ben buraya 2 haftayı birleştirdim. O zaman ne yapacağım? İşin başlama tarihine birinci haftanın başlangıcını, bitiş tarihine de ikinci haftanın cuma gününü yazacağım. Birleştirdiğiniz zaman da öyle yapmanız lazım. Yani 6 konuyu şuradaki 6 haftanızı birleştirirken 2 haftayı birlikte bir sayfada göstermeniz gerekiyor. Defteri daha önceki videoda anlatmıştım ama size yine defteri de göstereyim. Bakın şöyle bir defterimiz var elimizde. Buraya ilk başta işte öğrencinin, işletmenin, koordinatör öğretmenin bütün bu bilgileri dolduruyorsunuz. İlk sayfayı. Şurayı da yine kendi bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Çünkü öğrenciler için tanıma kartı demiş. Şuralar zaten iş güvenliği ile ilgili konular. Şuraları geçiyorum. Ben de bu defteri ilk defa inceliyorum. Benim daha önceki işletme defterimiz böyle değildi. Bakın burada işletmenin dediği için şurayı işletme dolduracak.
Yine aynı şekilde işletmenin doldurması gereken şey. Bunları biz zaten dönemin başında öğrenciden alıyoruz bu dilekçeleri. Yani buradan yırtıp da alabilirdik. Biz kendimiz zaten bunları yapmıştık. Şuraya bakın. Not fişi. Bunu da biz kendimiz çıktı alıp getiriyoruz ama buraya da verip notu yazabilirdik. Şu sigorta. Şunların hepsini biz aslında çıktı olarak almışız. Bunlar pek sizi ilgilendirmiyor. Şu gelişim tablosu dediği bizim size verdiğimiz gelişim tablosu. Bakın konular. Normalde biz burada kaç 46 tane konu yazmışız. Siz birleştirip birleştirip buraya yazabilirsiniz. 30 tane konu şeklinde yazarsanız daha güzel de olur. Yazmasanız da olur. Ama şurayı doldurun. Bakın. Şu sizin aslında bizim size bu verdiğimiz şeyin özeti olacak. 30 tane sayfanız varsa siz buraya 30 tane konu yazacaksınız. Ben tarihi şuraya dedik ya. Mesela Eylül'ün başı. Birinci haftaya geldim. Birinci haftayı yazdım. Şuraya o tarihi atmam lazım. 13, 15 aynen şurada yazdığım şekliyle yapılan iş. Biz buraya ilk işi yazdıysak kaplama malzemesi. Şuraya da kaplama malzemesi yazacağız. Başlama saati zaten 8'de başlayıp 5'te bitiyor mesainiz. Şurayı da sizin kendi usta öğreticiniz imzasını atacak. Bizim burada toplam tarihlerin hepsini, bakın şu tarihlerin hepsini yazacaksınız. 36 tane tarih yazılacak. Konuları da nasıl burada birleştirin demiştim ya, 10 taneyi birleştirip yazdınız. O 10 tanenin birleşmiş haliyle 36 konuyu da buraya yazıyorsunuz. Sayfalara sonra 30'a aktarmayı sonradan yaparsınız. Ama burada 36 tane konu yazılmış olacak. 36 sayfalık, 36 tane tarihli. Çünkü bizim 36 haftamız var. Yani şu tarihlerin hepsini aynısını şuraya geçirin. İş takvimine göre hazırladığınız tarihleri buraya yazın. Sonra 36 tane konuyu karşısına yazın. Aslında bu sizin özetiniz olur. Bunu yaparsanız zaten herhalde ondan sonra yanlış yapmazsınız. Biraz daha böyle düzgün yazı olması lazım. Tükenmez kalemle. Resim çıktı alın. Her konuyla ilgili değil ama içinde bazı konular resim gerektirir. Bu arada bu yüzey kaplamanın, bu ahşabın, onların da zaten 46 tane konusu var. İki grubun da 46 konusu var. Aynı şekilde yapabilirler. Çıktı almayı unutmayın. Resimli çıktı alın. Sayfalara resim de yapıştırın. Konu anlatımınız daha kolay ve daha güzel olur.
Bugün size staj defteri göstermeyi anlatacağım. Öğrenci dilinden anlatacağım için daha güzel anlarsınız. Öncelikle bir telefondan takvimi açarsanız ve takvimde staja gittiğiniz günler. Biz çarşamba ve cuma günleri gidiyoruz. Okulun başlama tarihi 13-15. Hepsini sırasıyla yazıyoruz. 13-15, 20-22, 27-29 diye. Hepsini yazdıktan sonra bilgisayarda ara tatil ve tatil zamanlarına bakıyoruz. Tatil zamanlarını alıyoruz. Misal ara tatil 17 ve 15 ve 17 arası olduğu için üzerini çizip ara tatil yazıyoruz. Burada takvim işlerimiz bitiyor.
O toplam 36 gün çıkıyor fakat bizim 46 tane konumuz var. 46 tane konumuz olduğu için konuları düşürme yapmamız lazım. Mesela burada kaplama malzemesi ve kaplama yüzeyi yazıyor. Bunlar birbirine yakın konular olduğu için birleştiriyoruz. Kaplama yüzeyi ve malzemesi diye birleştirip bir konu yazıyoruz. Bir konu yazdığımız için de ilk iki haftanın tarihini de birleştiriyoruz. 13'ten başlayıp 22 yapıyoruz. 22 yaptığımız için de staj defterimize kaplama malzemesi, kaplama yüzeyi diye yazıp konuyu birleştirip 13'ten başlayıp 22'de bitiriyoruz. İki haftanın tarihini de birleştirmiş oluyoruz. Konuları böyle bir de ayrıyeten resim de kullanırsak görsel açısından daha güzel olur. Baştakileri de zaten başlıkları okursanız günlük işletmenin pardon. Buralara konuları yazıyoruz. En başta direkt konulara geçmek yerine işimizi yazsak, buraya hazırladığımız tarihleri önce buraya geçirip sonra birleştirdiğimiz konuları teker teker buraya geçirirsek tekrardan kafa karışıklığı olmaz. Direkt defterde kafamız karıştığı yerde ilk sayfayı açıp bakabiliriz. Buraya da işletmenin kaşesini, artık işletmenin neyini istiyorsa yazarız. Aynı şekilde işletmenin. Buralar hep işletme oluyor. Burada öğrencinin mi?
Yani işletme yazan yere işletmenin kaşesini vuracağız.
İşletme yazan yere işletme. Misal buraya öğrencinin yazıyorsa öğrencinin sınıfı, dalı, şubesini falan yazıyor. Bunları dönem başında yazdığımız için pek gerek yok ama yine de defter olduğu için yazmak zorundayız. Bu kadar.